Orhan bak çok kuvvetliyim. Sana buradan bir koyarım dört duvarı deler çıkarsın dışarı.
Ya evet tamam ama o değil ki. O değil yani arpa diyor kız. Elin diyor ekmek tutsun biraz diyor. Ne diyor ki bu kız sana şimdi?
Aa, Allah kahretmesin, sırf ziyanlıksın ya. Anamın bana ayırdığı çeyizliğimin takımını bozdu.
E ne çilemiz varmış bizim de geldin de bizi buldun be.
Konsül, konsül yaktı beni. Orada güce taparlar dediler. Sana taparlar dediler.
Payım olmayan gücü sikeyim abi ben affedersin. Ne tapacağım ben güce ya?
Orhan bak kollarını koparırım senin.
Ya evet de o değil ki işte.
Bana bak, çık dışarı çık.
Ulan bela mısınız başıma?
Aa, ayıp be. Bir gören de bir adam zanneder. Ablama mı tıkıtacaksın?
Adam değilim ben. Süper adamım. Süper adamım ben.
Tamam.
Süper adamım ben.
Tamam.
Süper adamım.
Allah senin cezanı vermesin. Şu hale bak. Gece vakti süpürge yapacağız bir de.